Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz Allah'ın izni ve keremiyle, evet, yer ile gök arasında red olunmayacak dua. Yer ile gökü titreten ve gök ile yer arasında zalimleri yerle bir eden tesirli dua. Allah'ın izniyle bundan bahsedeceğiz. Bu duanın hakkında öncelikle İmam Ebil Hasan el-Şazeli radıyallahu anhu diyor ki, bu tertip hakkında Hizb-i Kahr duası olarak geçiyor. Din hususunda son derece müessir bir duadır. Sınırsız tesiri kadar haksız yapılan beddualarda kullanıldığı takdirde yapan da o derece müthiş manevi bir bela veren iki taraflı keskin bir kılıçtır. Bu sebeple son derece tesirli ve kuvvetli olan, evet, son derece tesirli ve kuvvetli olan bu dualar okurken bin kere düşünüp bir kere yapmak gerektiğini hatırdan çıkarmamalı ve bin defa düşündükten sonra bir defa okumalıdır. Rastgele bu dua her işimizde, birinin helakinde kesinlikle kullanmamalıyız. Çünkü İmam Ebu'l Hasan öyle diyor. Bu duayı bin kere düşüneceksiniz ve bir kere okuyacaksınız. Evet. İki tarafı kesen keskin kılıç gibidir. Öncelikle okunma şartları. Evvela gusül abdesti alınacaktır. Tenha bir yerde rızaen lillah için iki rakat namaz kılınacak. Birinci rakatta Sübhan, ikinci rakatta ise Fatiha'dan sonra yine aynı şekilde yedi kere Nasr suresi okunacaktır. Selam verdikten sonra üç İhlas, bir Fatiha, on salavatı okuyup sevabı Cenab-ı Hazreti Fahri Alem Efendimiz Hazretlerinin Ravza-i Muharrelerine hediye edilecektir.
Sonra Peygamberan-ı İzam Efendimiz'e, Ashab-ı Kiram Hazretine, Ervah-ı Tayyibelerine, Kutbul Aktab Hazretlerine, üçlere, yedilere, kırklara ve hasseten Ebil Hasan'ın ruhuna ve hediye ettikten sonra Besmele-i Şerif ile bir kere Kadir Suresi okunacaktır. Selam kelimesine gelince sağına, soluna, üstüne, altına, önüne, arkana ve yedincide bütün etrafına selamün diye elinle de işaret ederek selam verdikten sonra ayeti kerimeyi nihayete kadar okup ve yedi defa etrafına da tahassun duasını okuyacak ve nefes edecektir. Kendine de üfledikten, nefes ettikten sonra ellerinle yüzünden ayaklarına kadar mesih yani mesh edecektir. Evet, ayet-i kerimesini on dokuz kere duanı yapar ve ellerini ters çevirerek Eûzu ile Hizbun Nasır duasını yedi, on bir veya yirmi bir kere okuyacak ve ellerini katiyen hiçbir yere değdirmeden ve düşmanını düşünerek veya istediği emelini düşünerek o kimsenin ne yapacak göz önüne geldikten sonra su serper gibi elinle o kimsenin başından aşağı serpilecektir. Ve bunu yaparken de çok dikkatli olmaları için karşındaki insanın daha bunu hak edip hak etmediğine iyi bakılması lazım. En az bin kere düşünmemiz lazım bu konuda. Kıymetli kardeşlerim, bu duanın okunuşu Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran suresinin yetmiş birinci sayfasındaki yüz yetmiş üç ayet-i kerimesi öncelikle okunmaya başlanacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne kâle lehûmun nâsu innen nâse kad cema'u lekum fahşeyhum fahşevhum fezâdehum imânen ve kâlû hasbunallahu ve ni'mel vekîl. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Ali İmran suresinin yüz yetmiş üçüncü ayeti kerimesi okunacak.
Ve arkasından dua. Evet kıymetli kardeşlerim. Tahassentu bizil mulki vel melekuti ve aksamtu bizil izzeti vel cebaruti ve tevekkeltu alel hayyil kayyumil halimillezi la yenamu ve la yemutu dehaltu fi hifzillahi dehaltu fi emanillahi dehaltu fi hirzillahi bihakki kaf ha ya ayn sad kufiyetu hamim ayn sin kaf humitu bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu duayı okuduktan sonra ne yapacak? Ve niyetinin yerine gelmesi için yerinde en az iki dakika oturacak ve içinde Estağfirullah, Estağfirullahel azim diyecek ve arkasında Arapça kısmı muhakkak kıymetli kardeşlerim bakın dua Arapça olarak okunacak. Sakın bu duayı Türkçe dilinden okumayın. Harfler değiştiği için ayn, kaf, vav harfleri Türkçe'de karşılığı yoktur. Yani olmayan harfler. Onun için bu duayı T harfi Türkçe'de yoktur. Bunları ne yapacaksınız? Bunları Arapça aslını okuyacaksınız. Dua tesirli olsun. Hem Türkçe'de okursanız hem mana değişir hem de duanın tesiri farklı olur. Yani yan etki yapar karşındakine. Onun için hiçbir verim alamazsınız. Duayı her zaman Arapça aslına uygun bir şekilde okumaya gayret edin. Evet, Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen kesinlikle yapmasın. Tarikatta olmayan kesinlikle yapmasın. Çünkü bu tarikat duasıdır. Ve el almamış, kesinlikle el almamış, saik olmayan ve şeyhin de izin almayanlar kesinlikle bu duayı yapmasınlar. Çünkü onların helakine sebep olabilir. Yüce Rabbim selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.